Merhaba dostlar, Oyuna Kaçış kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Euro Truck Simulator 2'den kaldığımız yere devam ediyoruz. Şuradan hemen arkadaşlar garajımız bir tane şoför, bir tane kendimizi zaten 7 günlük kara bakın. Paraya para demiyoruz. Kendi tırımız yok. Hala yollarda yardırmaya devam el işlerinde. En son işimizi teslim etmiştik arkadaşlar. Yine bildiğimiz klasik yollardan bir tanesi var. Kaç para veriyor? 4246 TL veriyor. Hemen şuradan işi al dedik arkadaşlar. Yavaştan yavaştan yollara yollara gidelim. En son iki tane kanalımızı izleyen arkadaş ki geçenki videoda teşekkür etmiştim. Kendilerine yine teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle ama şu şeyi yapamamıştım. Ne diyeyim size? Şu sağa sola gidip gelmeyi yapamadım. Kaldı bu da zaten. Direksiyon arkadaşlar. Şu DPI'ni bir düşüreyim ilk önce. Onu da yapalım. Şey yapmıştık. Ayarlamıştık sağ olsunlar. Çok da iyi oldu arkadaşlar. Sanki gerçekten direksiyonla kullanıyormuşsunuz hissiyatı veriyor. <clears throat> Mouse atamalarını geçenki videoda yapmıştık. Merak edenler varsa o videodan izleyebilirsiniz. Kapı açılmıyor mu? Aferin bana. Nasıl? İyi değil mi? Açılmayan kapıya geldik. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yürüsene. Şu tırın tipini bir sevemedim gitti arkadaşlar. Sizde de öyle midir? <clears throat> Hangi tır diyeceksiniz? Ama ben size gösteremeyeceğim. Neden? Çünkü şeyi kontrol edemiyorum. Mouse kontrol edemiyorum. İyi mi? Bunu tekerlere atayınca kaldı öyle ya. Nasıl yapacağız ben de anlamadım. Tövbe tövbe. <clears throat> Şimdi oyun içinde de ona da zaman ayırmak istemiyorum. Sıkılırsınız. Ben şimdi bulamam falan gözümün önündeki şeyi. Aç kapıyı aç. Evet arkadaşlar, bayrağımıza selam duruyoruz. Hop lan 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 lan. Lan lan lan. Vallahi bir yandan şeye basıyorum ha. S'ye basıyorum ki araba dönsün. Eski alışkanlıklar. İyi mi?
Evet arkadaşlar, harbiden bu işi ben sevdim. Böyle tır sürmeye ne var? Tabii nasıl oluyor diye baktım. Videolardan birkaç kişiden izledim arkadaşlar. O trafik var. Birkaç kişiden izledim arkadaşlar. Adamlar şey yapmış. Nedir onun adı? İşte buralara <clears throat> hız sabitleme. Yani hız sabitlemeden de kasıt şey tam manasıyla hız sabitleyici. Yani karşındaki araba adaptif hız sabitleyici falan değil. İşte arttırıp azaltabiliyorsun şu an. 50 kilometre hızla giderken ona bastığında 50 kilometre ile devam ediyor. İşte tuşlarla arttırıp azaltabiliyorsun. Bir tuşa basınca devreden çıkıyor ya işte. Neyse işte ondan. Onu ayarlamışlar. O da yani bayağı bir kullanışlı olmuş. Onu da yine adamlar mouse'daki tuşlara atamışlar. Öyle olunca işi çok daha hızlı yapabiliyor insanlar. Neyse biz böyle WASD'yi ben basabilirim. Problem değil. Hatta ben bunu da şey yapmıştım. Tuşlardan bir tanesine de oyuncu faresi olunca <coughs> üzerinde tuş fazla oluyor. Ondan dolayı ben de buradan bir tuşa da gaza attım. Bir tuşa da fren attım. İşimizi görüyor arkadaşlar. Yüksek yüksek binalar. Çıkış noktamız İstanbul mu bizim? Hatırlamıyorum ama. Evet, İstanbul büyük ihtimal. Güzel güzel gidiyoruz. Yolda kimse yok. Yani İstanbul'da bu trafiğin olmayışı da bir enteresan yani. Şimdi buralarda inatsan yere düşmez. Ya tam saat 3:40. Öğleden sonra kalabalık olur. Salı, hafta içi, iş zamanı. Evet. Biz frenleyelim. Enteresan. <clears throat> İstanbul'u bitirdik arkadaşlar. Koca İstanbul. Hemen şu sağa sola geçelim de soldan soldan. Genelde biz sağda kaldığımız için soldan hep böyle bir araba gelir tam böyle. Ona yol veremeyiz. Sonra gider bariyere gireriz. Onun için sağ şeritte kalmayalım. Sola attık kendimizi.
Evet. Harika. Dönüşler falan çok iyi ya. Oyunda en sevmediğim özellik şu zaten şeydi. Direksiyonu WASD ile oynamaktı. Gerçekten o arkadaşlar teşekkür ederim. İsimlerini zikretmiştim bir önceki videoda. Şu an tam hatırlayamayacağım. Evet arkadaşlar. Hazır ana yola düşmüşken şöyle bir emin ediyorum Çekici'nin İstanbul'da çektiği film vardı ya arkadaşlar. Geçen onu izledim, denk gelmişti. Ona döndü be. Tırla bir sağ yapıyoruz, bir sol yapıyoruz. Oğlum yavaş git. Korkutuyorsun ha. Ha böyle oluyor arkadaşlar. Denk geliveriyor. <clears throat> Şu an herhangi bir hasarımız yok. Yükümüz arkadaşlar LPG taşıyoruz. Vallahi patlatıveririz ha. Edirne'den Balkan Doka'ya gidiyoruz. Hep aynı istikameti taşıyoruz. İstanbul değilmiş bu arada. İstanbul bitti tabelası vardı. Arkadaşlar şu an için yükümüz bu. Yolda devam ediyoruz. Yardırıyoruz. Biliyorsunuzdur en son şeyi kapattım. Oğlum ya biz bu gidişle bir yere gireriz ya. Önümüze bakmıyorsun. En son bu ceza yeme muhabbetini kapatmıştım arkadaşlar. <clears throat> Çünkü zırt pırt her şeye ceza yazıyorlar. Farı yok, niye açmadın? Yok işte onu niye yapmadın? Bunu niye yapmadın? Zaten biz parayı zor kazanıyoruz. Evet, hızlı bir şekilde yardıraraktan devam ediyoruz arkadaşlar. Şu oyunu kapattığım bir an şeyi bir ayarlayayım arkadaşlar. Mouse'u bir ayarlamam lazım. Çünkü indirirken, boşaltırken ne bileyim etrafta dönme şeyi mouse'daydı. Onu kaldırdık. Buraya verdik. Bakmak lazım. Vallahi iyi gidiyoruz arkadaşlar. 100, 101, 102, 104.
Sola geç abi, sola. Yol ayrımı var. Küt diye gireriz vallahi bariyerlere. <coughs> O şeylere de bezdirdi beni ya. <clears throat> Ağır yükler. Tamam belki para olarak çok iyi, kaliteli de. Adam bizi köle gibi satın alıyor ya. Tırcılık özgürlüktür abi. Bak yazın bunu bir yere. Cidden yani. Ben tırcılığı çok severim. Yükü alıp indirmek arasındaki kısım özgürlük. Alıncaya kadar ve indirinceye kadar maalesef <clears throat> Türkiye standartlarında sıkıntı yaşıyorsun. Tırcılığı bilenler bilir. Ama şu yollarda abi şurada mı dursam, burada mı dursam, nerede uyusam, ya 2 gün sonra yola gideyim. Tabii bunlarda ekonomi çok önemli. Yola gidip gelmemenin şeyini, hesabını ekonomi yaptırır adama. Onun için <clears throat> tırcılık özgürlüktür abi. Tamam. Elle de şu an şoför olarak çalışıyor olabiliriz. Ama kendi tırımızı aldığımızda çok daha özgürüz. Şehirlerde gezebilirsin. Ne bileyim böyle iş almayabilirsin. Durum bu. Vallahi tırları mırları mahvettik. Şey de ilk videolarda değinmiştim arkadaşlar. Hard Truck'tı yanlış hatırlamıyorsam. Hard Truck isimli oyunun ikincisi çıkmıştı ama birinciyle tabii ki alakası yoktu, buna değinmiştim. O Hard Truck 2 muhtemel çöp olur, eski şeylerde kaldı. Ama mesela bazı şeyleri o Hard Truck 2'nin de güzeldi. Mesela ne? Lastik falan patlayabiliyordu bunda. Hiç ben başıma gelmedi bu. Lastiğin patladığı falan, bilmiyorum patlıyor mu? <clears throat> Çünkü araçlarda dayanıklılık muhabbeti var arkadaşlar. İşte yıpranma daha doğrusu muhabbeti var. Hiçbir zaman yıpratmadım sonuna kadar. Hep tamir etmiştik. Bu sefer kendi tırımız olduğunda bir deneyeceğim. Yolda kalmak pahasına. Ya da mesela sadece motor kısmını şey yaptırıp denetim istasyonundan kaçsa polis hiçbir şey yapmıyor artık bize. Neyse, o Hard Truck 2 oyununda arkadaşlar araştırıp bakabilirsiniz.
Lastik falan patlıyordu. Hatta bir tanesinde hangi sürümü diye DLC mi diyorlar. <clears throat> Osunda busunda mıydı? Bilmiyorum ama şöyle bir şeye şahit olmuştum. Yani yollara mayın falan döşenebiliyordu. Ondan sonra dayı bir dur dayı. Şimdi kafana yiyeceğin şeyi. Denetim istasyonlarına falan girmiyoruz artık arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Neyse işte arkadaşlar onu diyordum. Böyle yağmur falan efekti çok iyiydi. Ya her oyunun kendine göre bir dinamikleri var. Ne bileyim, eski oyunlar olmasına rağmen bazı oyunları çok severim ya. Vallahi keşke hepsini oynayabilsek. Mesela ben çok görmedim onu. Arkadaşlar bir tane oyun vardı. Batı Hindistan Ticaret Yoluydu. East Indian Company. Batı Hindistan şirketi, ticari şirketi mi? Şirket oluyor zaten company herhalde. Yani hayatımda oynadığım enteresan oyunlardan bir tanesiydi arkadaşlar. Ve enteresanlık oyunu bilmiyorum. Onun haricinde denizle alakalı böyle <clears throat> güncel anlamda değil tabii ki. Eski tarzda bir oyun oynamadım. Yani o oyunun şeyini bulsam, işte restorasyon falan filan yap, işte yeni <clears throat> Windows 10'a falan uyarlıyorlar ya. Öylesine bir bakayım bir var mı? Varsa var, hiç affetmem. Direkt kurar onu oynarım ya. Bildiğiniz arkadaşlar yıllar önce çıkan bir oyundu. <clears throat> O oyun. O oyunu böyle arkadaşlar şey yaptılar. Hatta Türkçe de değildi ya. İngilizceydi. Valla çevirilerle yoluyla böyle. O zaman hatta bir tanesi onun çevirisine falan uğraşıyordu. O zaman dediğimde ne zaman arkadaşlar? 2007'ler falan böyle yani. 2007, 2009'dan sonrası özellikle. Vista falan oynuyordu yani. Öyle bir şeydi. XP, Vista. Oyuna hatta birileri çeviri yapıyordu. Ben çok sevinmiştim falan. O çeviri çıkmadı arkadaşlar. Çünkü oyun eskiydi. Ben oynarken biraz da eskimişti. 1-2 yıl falan. Ama o oyunun arkadaşlar gerçekten değerinin anlaşıldığını ben düşünmüyorum. Denizdesiniz, korsanlarla mücadele ediyorsunuz ve harbiden bildiğiniz hani böyle <clears throat> Gemide kaptansınız. Harbiden kaptanlık yapıyorsunuz. Yani özellikle savaş kısımlarında ticaret yapıyorsunuz. İşte mal al, mal sat muhabbeti oluyor. Filonuzu büyütüyorsunuz. Ve bu arada <clears throat> tabii filonuzu büyütürken gemiler falan var arkadaşlar. Bir tane gemi yok. Birden fazla gemi var. Bu gemilerle filonuzu büyütüyorsunuz. Büyütürken de tabii güzel gemiler seçiyorsunuz. Büyük büyük arkadaşlar. 90 tonluk, 120 tonluk o bildiğiniz klasik tahta ahşap gemiler var ya. <clears throat> O oyun benim ağzımda tadı kalan oyunlardan bir tanesidir arkadaşlar. Bir bakayım. İyi aklıma geldi ya. Şu yükü bir boşaltayım. Zaten oyunu kapatacağız. İnşallah vardır öyle bir şey. Öf. La oğlum. Piş. Bir iş yapacağınız. Bak. Öbür salak bize girmez inşallah. İyi, Allah'tan buraya geliyor. Yani bu oyunda da en sevmediğim taraf bu. Öyle. Neyse. Bu arada geçen bir arkadaş bahsetti. Witcher. Yeni Witcher şey yapılıyor, çekiliyormuş diyorum, Allah'ım yarabbim. <clears throat> Ne arkadaş, bugün ne oldu bana ya? Yeni Witcher arkadaşlar. Polonya mıydı? Hangi ülke yapıyordu? Yeni Witcher yapılıyormuş. Çok iyi, çok güzel değil mi? Aa, oyunlardan bir diğer harika oyun da o arkadaşlar benim gözümde. Bence çok güzel oyun yapıyorlar. Yapmışlar ya da öyle söyleyeyim. Gerçekten harika bir oyundu. Helal olsun dayıoğullarına. Hadi oğlum. Hop, şöyle geniş dönelim. Tır çeviriyor sonuçta. Evet, şunu durmadan da yapılabilir yani. Evet, hadi bakalım. Tren gidiyor. Doğu Ekspresi. Biz Doğu Ekspresi'ni kullandık arkadaşlar. Uzun yıllar. Erzurum yolculuğundan dolayı. Turistik amaçtan önce çıkan şeyi kullandık biz. Turistik amaçla da işte zaten turistik gittik. <clears throat> Hop dayı. Şimdi bu tarafa geri gelirsek böyle olur. Şimdi şoförlüğümüzü konuşturalım mı arkadaşlar?
Çarpacak. Şimdi bu sefer olmadı. Bu tarafa çevir. Evet. Dur. Yanlış taraf. Biraz sessizleştik arkadaşlar. Şu an tırımızı dikkatli bir şekilde. Evet. <clears throat> Aynalardan bakmadan yanaştırdık arkadaşlar yani sonuçta. Evet. Arkadaşlar burada kalalım. 20 dakika olmuş. Hemen ben şu oyunu bir kaydedeyim. Şuradan buraya kaydettik herhalde ya. Oynadığımız saatler gece saatleri genelde. Neyse şuraya kaydediverelim arkadaşlar. Evet, başka bir gün başka bir videoda görüşürüz dostlar. Kanala abone olmayı unutmayın.